Aleyna, Arıgiller'in bugün yayınlanan videosu çok güzel olmuş değil mi?
Evet ya Ece, çok eğlenceli olmuş. Şuna bakar mısın?
Baksana.
İsveç abur cuburlarını da denemişler.
Evet.
Ben de çok merak ediyordum İsveç'te nasıl abur cuburlar varmış diye.
Evet ya, ben de çok merak ediyordum.
Ana!
O ne ya? Ece'nin şanssızlığını görüyor musun? Kötü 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 geliyor hep.
<chuckles> Kaç turdur hep kötü geliyor bakıyorum. Hep Tuğba'ya da iyi geliyor ha Ece, gördün mü? Allah Allah.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Şunlara bak, arkada ne kadar çok garip garip şeyler yapıyorlar. Ece, o denedikleri ne ya? Çok merak ettim. Keşke bizim de öyle bir şey olsa da tadına baksak, değil mi?
Semla, Semla. Evet, Semla'ya benzer bir şey.
Semla.
Aa, baksana şuna.
Ana, adı Semla mıymış?
Evet diyorlar ya.
Çok güzel ya. Aa, ben dur dur like atacağım Ece, hemen videoya like atayım da çok güzel olmuş çünkü.
Aa, şuna bak. Ben de like atacağım. Çok güzel yapmışlar.
Yorum da yazacağım. Çok güzel olmuş videonuz yazacağım hemen yorumlara. Aa, çok iyi. Ece sen abone oldun mu Arıgillere?
Video çok güzel. Sen abone oldun mu Aleyna? Bir de bana soruyor.
Tabii ki de. Olmaz mı Ece?
Aa.
Daha ilk video attıkları gün olmuştum. Ay inşallah bir sürü bir sürü abone olurum.
Ben de kanalı kurdukları zaman yapmıştım Aleyna ya.
Çok seviyorum. Evet. Çok seviyorum ben onların videolarını.
Çok güzel videoları var.
Çok güzel, çok güzel, evet.
Ben de çok seviyorum. O zaman Aleyna benim bir fikrim var.
Aa, ne fikri Ece?
Hani şimdi Aleyna Arıgiller İsveç abur cuburları denedi ya.
Evet Ece.
Biz de Brookhaven abur cuburları yiyeceğiz.
Ana! Benim daha önce niye aklıma gelmedi bu? Çok güzel fikir. Mükemmel, mükemmel.
Miko.
Aha.
Evet o zaman gel de hemen şöyle bakkala gidip alalım.
Tamam. Aa Ece, markete gitmeden önce Bilge ile Orçun'u da mı çağırsak acaba? Ne dersin? Hep beraber deneriz Brookhaven abur cuburlarını.
Evet.
Hadi gidelim, onları da çağıralım.
Tamam. Tamamdır. Hemen gidelim.
Gel. Koş koş. Ana, Bilge evini ne kadar güzel süslemiş ya.
Hop.
Bu süs hastası bu kız beni öldürecek ya.
Evet baksana. Şekerler falan da var.
Cadalos.
Hop tık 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 tık.
Tamam, kapıyı çalalım. Bilge evde misin?
Bilge.
Kapıyı açmıyor. Aa, kapısı açık.
Aa, buradaymış.
Bilge.
Merhaba Bilge.
İçeri girdik ama. Merhaba Bilge.
Bizimle. Aa, bu arada ilk önce şunu söyleyeyim. Arıgillerin İsveç abur cuburları deniyoruz videosunu izledin mi?
İzledin mi Bilge? İzlediysen zıpla.
İzlemiş.
Aa, izlemiş. Çok güzeldi değil mi?
Peki ya Bilge, bizimle beraber Brookhaven abur cuburları deniyoruz yapmak ister misin?
İster misin Bilge? İstersen zıpla. Aha, istedi. Tamam, o da gelmek istiyor.
İstiyormuş.
Evin de çok güzel olmuş bu arada. Çok güzel yapmışsın.
Evet Bilge, çok güzel süslemişsin. Bak çok güzel. Hadi gelin Orçun'u alalım.
Orçun'u da çağıralım.
Orçun kiye.
Acaba Orçun, ay uykum geldi. Aha, Orçun da uyuyor. Ben de boşu boşuna istememişim.
Orçun içeride uyuyor. Ben bir baskın yapmaz mıyım? Ağzına göbüştü göbüştü göbüştü.
Baskın!
Hırsızlar, hırsız, hırsız.
<chuckles>
Orçun.
Ha.
Orçun. Çok güzel bir video fikriyle geldim sana ama ilk öncelikle Arıgillerin videosunu izledin mi sen?
Hırsız değil Orçun, biziz.
İzledin mi Orçun?
Ya onu bunu bırak da siz neden evime böyle girdiniz ya?
He.
İnsan kapıyı çalar zaten, ben açarım ben.
Uyuyorsun çünkü.
Çaldık çaldık tak tak tak.
Aa.
Uyanmadın ki Orçun.
Neyse.
İzledin mi videoyu?
Nerede kalmıştınız?
İzledin mi Arıgillerin
Hı.
He.
videosunu?
İzledin mi?
Arıgillerin yılbaşı ağacı. Ha, şaka yaptım, şaka yaptım. Hepsini izledim, merak etmeyin, merak
Heh.
Ha bak biz
etmeyin. O İsveç abur
He.
de
cuburları değil mi?
Evet.
evet biz de yeni bir video fikri bulduk Aleyna ile beraber. Seninle çok sevineceğin, hopur hopur yiyeceğin Brookhaven abur cuburları deniyoruz.
Ne?
Nasıl fikir? Güzel değil mi?
Yani mükemmelin de üstü.
Ya şimdi biz dedik ki Ece ile beraber Orçun önce gidelim markete alışveriş yapalım, tamam mı?
<laughs> Hadi gelin o zaman almaya gidelim.
Her abur cuburdan birer tane alalım. Ondan sonra da hep beraber videomuzu çekeriz.
Evet.
Ne dersin?
Bence mükemmel olur.
Bence de hemen gelin gidelim.
Tamam hadi gidelim o zaman markete. Şu Bilge'nin evine bak ya.
<laughs>
Çok güzel ya. Allah'ım yarabbim.
Evet.
Süslü Şaziye.
Ya baksanıza ne güzel.
Orçun koş, geç kalma.
Buraya da şeyci hamburgerci açıldı. O da çok güzel oldu.
Evet Ece, senin kanalında bunun videosu gelmişti. Orçun'un hamburgercisi.
Evet, hatta Orçun açmıştı.
Evet ya.
Evet evet, bunu da mutlaka seyredin.
Ho ho ho.
Ana burası market değil ya. <chuckles> Tamam şimdi. Merak edenler gidip zaten Ece'nin videosunu seyretsinler.
Ho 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 ho.
Ece!
Noel Baba iniş yapıyor.
Aa şey.
Noel anne.
Bilge almış. Ay!
Hop.
Heh. Sepet alalım birer tane.
İşte buradalar. Tamam tamam, hemen şöyle ben.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar hadi. Ay ne oldu Aleyna, sen ne diyecektin?
Herkes ayrı ayrı yerden gitsin. Heh.
Tamam. Şuradan Brookhaven çikolatalarını alalım.
Herkes ayrı yerden gitsin. Birbirimizi sepetlemeyelim.
Bunlar çok önemli.
Tamam.
Brookhaven'ın cipslerini almam lazım.
Meyve suyu. Ben içecekleri alıyorum, tamam mı?
Brookhaven cipsleri.
Süt dahil bütün içecekler.
Tamam.
Allah Orçun bırakır
Sonra buradan
Aa!
mısın beni?
Brookhaven kurabiyesi, Brookhaven
Tamam tamam bırak. <chuckles>
Tamam.
hamburgeri, Brookhaven pizzası, Brookhaven dondurması, Brookhaven'ın keki.
Heh.
<chuckles>
Ondan sonra <laughs>
Allah! Orçun az
Aleyna.
Brookhaven'ın burada başka ne var?
daha yer altına gidiyordum. Aldın mı Ece?
Brookhaven'ın jelibonu, Brookhaven'ın işte şu jeli,
Tamam.
Brookhaven'ın şusu busu.
Brookhaven'ın <laughs>
Her şeyini almamız lazım Orçun.
Aleyna bırak beni.
Brookhaven'daki bütün yiyecek ve içecekleri deneyeceğiz, tamam mı?
Evet.
Hiçbirisinin eksik olmaması lazım. Hatta gidip şeye mi gitsek?
Her şeyi dolduralım.
Buradan aldıktan sonra mesela Orçun'un hamburgercisine gidelim, hamburgerini alalım. Ondan sonra dondurmacıya gidelim, dondurmaları alalım.
Evet.
Hepsini deneyeceğiz sonuçta.
Bence de
Değil mi? Bence de.
Evet.
Brookhaven'ın içecekleri, Brookhaven'ın bu içeceği, Brookhaven'ın şu içeceği. Tamam. Hadi ödemeye.
Tamam.
Hop.
Ödeme neresi? Heh, burası.
Bip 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 bip. Ha?
Herkes kendi aldığını ödesin. Allah Bilge. <chuckles> Düşürüyordun beni. Hop kaçtım.
Öyle bir şey yok Aleyna.
Allah pardon Ece.
Tüm hesap senden. Çünkü bu fikir senin de.
İyi.
<laughs> Şaka yaptım, benim de.
Tamam güzel. Ana Orçun senin şeyini kaçırdı Ece. Sen orada mısın? Bakayım.
Orçun indir onu çabuk.
Tamam.
İndir yoksa sana abur cubur vermem.
Oo. Ha, tamam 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 tamam.
Ece Allah ama Orçun yavaş. Şimdi dondurmacıya gidiyorum ben. Dondurmacıdan dondurmaları alacağım. İnşallah biz eve gidene kadar erimez.
Orçun ne yaptın ya Orçun?
Şimdi. Bütün dondurmalardan alayım mı Ece?
Bilmem.
Hepsini deneyecek miyiz?
Dur bekle geliyorum Santa arabamla.
Bence hepsini alalım. Tak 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 tak.
Bence hepsini al, hepsini denememiz lazım. Birazcık üşüteceğiz ama. Şöyle çikolata, vanilya, ondan sonra doğum günü, sakızlı, bir de fıstıklı.
Tamam.
Dubai çikolatalı.
Tamam.
Arkadaşlar o kadar ünlü oldu ki artık.
Başka yiyecek neresi var burada?
Arkadaşlar yemeği tavsiye etmiyorum.
Bakıyorum. <laughs> Orçun sevmedi.
<laughs> Starbucks.
Başka nereye gidelim? Starbucks'a gidelim. Evet, oradan donatları falan alırız. Güzel fikir. Hemen gidelim. Şöyle. Geldim. Aha. <laughs> Ece şunlarla gitmek zor mu?
Yahoo!
Heh, şunları alalım.
<laughs> Buradan Brookhaven milkshake'leri, Brookhaven öbür milkshake, kek, ekmek, donat, ondan sonra simit, şu bu, kahve.
Aa, kek, ekmek. Şuradan şey kahve, kahve. Kahveyi unutmayalım.
Tamam.
Tamam.
Çok güzel oldu.
Bir tek Orçun'un hamburgercisi kaldı. Oradan gidip hamburgerleri alalım.
Ya Bilge, in, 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 Bilge. Aa, Santa arabamı
En sevdiğim arkadaşlar, en sevdiğim.
Bilge arabayı çaldı.
çaldı ya. Allah Allah.
Şimdi bakalım. Tamam. Buradan hamburger, kola.
Hamburgerciyim. Hamburgerciyim.
Orçun'un hamburgeri.
Şurası nasıl çalışıyor Orçun?
Aleyna, Orçun hamburgerini denedin mi?
Bak.
Çok güzel. Bak böyle çalışıyor.
Ama altına şey koyamıyor muyuz bardak?
Bilmem.
Kendine bardağını alıyorsun. Nasıl alıyorsun biliyor
Evet.
Props'lardan falan.
musun?
Ha, bakayım.
Aleyna, sen Orçun'un hamburgerini denedin mi?
Heh. Denemedim. Bana bir tane yapsana Ece. Ben dün yoktum ya. Siz Orçun'un hamburgercisini yaparken.
He, deneyeyim. Ben
Bakayım.
Orçun patron, ben çalışanım.
Heh.
Ben maaş alıyorum Orçun'dan. Hop şöyle yapayım. Hazır.
Tamam.
Al bakalım şöyle şuraya masaya koyayım.
Tamamdır.
Dene.
Deniyorum. Hadi bakayım. Aa, nom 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 nom.
Bilgoş çekil çekil ama. Aleyna'yı görmen lazım yerken.
Bilgoş benim şeyimi yiyor. Aa, burada ketçap mayonez de var. Baksana. Akıyor mu? Bir bakayım.
Aa, evet evet ama akmıyor galiba.
Basılıyor mu? Şöyle.
Orçun bitmiş içi.
Ha, hiçbir şey yapılmıyor. Evet. Orçun bunları doldur. Tamam.
Hemen
Nasıl,
Alışveriş
doldururum.
beğendin mi?
bittiğine göre. Ne? Beğendim mi? Beğenmez miyim?
Beğendin mi?
Çok güzel.
O zaman bize toplamda 4, 5, 6, 7, 8, 9 dolar filan ödemen gerekiyor.
Eline sağlık. Dolar mı? Tamam ya, öderiz canım.
Evet, dolar.
Türk lirasına çevireyim hemen.
5 9 dolar kaç lira biliyor musun?
Şuradan bankadan. Heh. Kaç lira?
270.
Aa, ucuzmuş ya, 270 lira bir hamburger.
Bayağı ucuz.
Tamam. Bir sürü şey yedim, 270 lira. İyi, bence uygun. Şuradan hemen paranızı vereyim.
Evet şöyle.
Buyurun. Çıktık.
Hop.
Tamamdır.
Çıktık aldık.
Şimdi.
Ha şöyle. Aleyna.
Tamam. Efendim Ece.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Kendi standımızı şey yapacağız. Gelin gelin gelin. Bakın tam burada yapacağız.
Tamam.
Hemen şöyle.
Şu koyu rengi yapalım. Gelin. Şurada çok belli olur.
Tamam.
Ece.
Propslarımızı açalım.
Şimdi bir dakika, bir dakika şeyleri ben koyayım.
Bir şey diyeceğim.
Masaları ben koyayım isterseniz, tamam mı?
Tamam koy.
Tamam, yiyecekleri de siz koyarsınız, olur mu?
Bir şey diyeceğim.
Ne?
De Orçun.
Hani biz yemekleri aldık ya.
Evet.
Hepsini ben yiyebilir miyim?
Hayır.
Hepsini, hayır Orçun, hepsini tek tek
Aa.
Aleyna iki masa yeter.
deneyeceğiz işte.
İki masa yeter.
Yeter mi? Tamam. Aa, kamerayı buraya değil buraya koyacağız Ece. Kamerayı tam şuraya konulabiliyorsa şuraya koyalım.
Tamam Aleyna, yapıyorum yapıyorum.
<coughs>
Tamam.
Hop.
Şimdi bakalım.
Şuraya da bir tane çekimlere geçeriz işte birazdan. Şöyle şu köşelere de. Her taraftan bizim yerken puanlarımızı verirken görmeli arkadaşlar.
Puanlar için.
Hop.
Tamam. Puanlarımızı da gene şeyle verelim, tamam mı?
Yalnız her açıdan çekeceğiz herhalde.
Heh.
Bu ne böyle?
<laughs> Evet.
Tabii ki de çekeceğiz Orçun. Şimdi yiyeceklerden birer tane koyalım.
Şöyle hepimiz buraya geçelim. Böyle daha iyi. Şöyle hemen koyalım yiyecekleri. Bir iki hamburger falan dur bekle bekle. Aldıklarımızı koyacağız. Şimdi ilk önce ne almıştık?
Evet.
Şöyle bir kurabiye almıştık. Ondan sonra böyle bir şey almıştık.
Biz de bu tarafa cipsleri falan koyalım Orçun'la beraber, değil mi?
Bigoş ablacığım, Bigoş'cum
Evet.
Heh.
sen sil, ben koyayım aldıklarımızı arkadaşlara göstererek. Arkadaşlar çikolatalı bir kurabiye.
Tamam.
Ondan sonra şöyle, ondan sonra böyle.
Sorun değil Ece, dolduralım. Şöyle şundan. Allah! Pardon, çok özür dilerim. Ben props'u
Props üstüne props var Aleyna
Hayda.
tıklamayı unutmuşum.
ya.
Evet, özür dilerim.
Maalesef
Şöyle.
Siz koyun.
arkadaşlar.
Tamam. Şimdi koyuyorum tekrar hemen.
Böyle. Bunların hepsini şimdi sizlerle birlikte deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle.
Tamam, hemen props üstüne props'uma tıklayayım da
Şöyle.
Şöyle.
sorun olmaz. Ay çok kötü koydum ya.
Dondurması.
Allah! Pardon.
Aleyna.
<laughs>
<laughs> Heh, bakayım.
Hop.
Daha iyi oldu değil mi?
Brookhaven'ın şöyle pastasını, içeceklerini.
Tamam.
Durun durun, oraya bir şey koymayın. Oraya şeyleri koyuyorum.
Dur.
Bigoş bunları sil.
Bigoş dur. Bigoş dur. Şimdi Ece şekerli
Koş.
Bigoş bunları kaldır.
şeyleri, içecekleri.
Burada şeyleri koyuyoruz böyle. Şöyle bunu da koyayım. Hop ondan sonra.
Hiç içecekleri koymamışız. Orçun şöyle düzgün yerlere içecekleri koysana.
Var ya burada içecek. Baksana burada var.
Her şeyi koyduk neredeyse ya.
Bakayım. Tamam. Su. Ondan sonra kahve.
Ondan sonra buradan.
Buhu Kevin.
Given.
Şöyle bundan
Şunu koyalım.
<chuckles>
almıştık.
Her şeyi koyduk mu Ece?
Bundan almıştık.
Bir kontrol eder misin?
Bundan.
Sırayla. Ondan sonra
Bundan. Sonra edeceğim bekel.
tamam.
Bundan. Bundan.
Bir şey
Şuraya
Ay
diyeceğim ya.
koyalım.
propsum hop bundan.
Bu bayağı güzel olmadı mı? Koymadığımız bir şey kaldı mı? Bana söyleyin yoksa. Ben koyarım.
Tamam. Tamam bakalım.
Şeyleri koymadık, hamburger filan, onlardan daha çok koymamız lazım. Pizza filan vesaire.
Koyduk ya.
Hop.
Koymadık mı?
Hayır ama çok az var.
Bakayım.
Biraz daha koyalım. Mesela pizza yok ki sofrada.
Tamam.
Bir tanecik var sadece.
Var. He.
Şöyle. Heh, tamam.
Ama biz 4-5 kişiyiz. O yüzden daha fazla koyuyoruz.
Tamam. Evet.
Ondan sonra pasta koyduk.
Herkesin tadına bakması lazım arkadaşlar. 4-5'er tane olması lazım.
Cheeseburger.
Herkes. Cheeseburger.
Ay!
<chuckles>
Cheeseburger.
Yeter be.
<chuckles>
Tamam. Ne oldu?
Evet.
He, şöyle.
Hop şu dondurma kalkıp duruyor, yeter. Şimdi yeter yeter yeter.
Tantuni. Tantuni.
Durun bekleyin bekleyin. Çok doldurdunuz ha.
Tamam.
Tamam.
Tantuni.
Güzel oldu bence ya.
Tantuni. Şimdi bekleyin arkadaşlar. Son kameraları da yerleştireyim. Ondan sonra geçeceğiz şöyle. Bak buraya böyle bir şey.
Tamam.
Herkesin yakasında mikrofonu var mı?
Var var. Var mikrofonumuz.
Tamam.
Şu şey pamuğa benzeyen şey mi?
Tamam.
Onu yiyesim
Evet o.
<chuckles> Orçun bu tarafa
var.
Şöyle şu taraflara da mikrofon.
geleceksin. O kameraya toton çıkıyor.
He.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Gel.
Hop tamam bakın. Şuradaki öbür mikrofon, gri mikrofonları ellemeyin. Onlar öbür mikrofonlar. Onları böyle yakanıza koymayacaksınız. Deniyoruz. Hadi bakalım. Aleyna girişi yap.
Tamam şimdi. Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ece, Orçun, ben ve Bilge hep beraber Brookhaven abur cuburları videosu çekiyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
A bulduk, a bulduk, a bulduk, a bulduk, a bulduk.
Hoş bulduk. Aleyna. Aleyna hareket etme.
Arkadaşlar şimdi önümüzde tamam arkadaşlar önümüzde gördüğünüz Brookhaven'daki bütün yiyecekleri şimdi tek tek deneyip puanlayacağız.
Heh, tamam.
Ve sizler de lütfen yorum yazın bakalım Brookhaven abur cuburlarının hangisini seviyorsunuz?
Evet. Evet arkadaşlar.
Aha, çok güzel
Aynen öyle.
Sizler de yorum yazmayı unutmayın.
oldu değil mi Ece?
Hangisini yemek istiyorsanız onu yazabilirsiniz.
Tamam.
O zaman ilk öncelikle erici için...
Ece sen buraya gel seç Ece. Sen buraya gel seç, biz de ondan sonra deneyelim, tamam mı?
Tamam.
Sen böyle sunucu ol.
İlk önce erici için... Ya ama ben ne diyeceğim Aleyna? Allah Allah.
Tamam, hem sunucu ol hem dene. Ne olacak sanki?
He.
İkisini birden yaparsın sen.
Arkadaşlar. İlk öncelikle dondurmadan başlayacağız.
Ya yiyesim var, hadi başlayalım.
Çünkü dondurmalar eriyor.
Dondurma.
Hadi bakalım.
Tamam, hadi bakalım dondurmaları yiyoruz.
Ben bu maviden deniyorum ilk öncelikle arkadaşlar. Hemen şöyle yerime geçeyim.
Ben de geleyim, dondurmayı alayım.
Bu dondurma
Mavi.
<clears throat>
arkadaşlar
Dondurma.
Am
ya bunun adı sakız dondurma diye geçiyor Brookhaven'da.
Niye almıyorum? Heh, aldım.
Fakat yani tadına bakarsak sakızla ilgili hiçbir şey yok olduğunu düşünüyorum ben. Sizler ne düşünüyorsunuz?
Ece, dondurmalar çok fazla çeşit olduğu için.
Arkadaşlar ilk önce hepimiz mavi deneyeceğiz ya. Aa.
Ece çok fazla çeşit var. O zaman çok fazla karnımız doyar. Herkes birer tane denesin, tamam mı? Orçun sen başka renk al.
Tamam o zaman Orçun farklı bir tane dene. Çikolatalı ya da vanilyalı dedi.
Evet. Orçun çikolatalı ya da vanilyalı al. Benim şeyim nerede? He, ben dondurmayı.
Çikolatalı veya vanilyalı mı? Tamam, vanilyalı aldım o zaman.
Evet.
Vanilyalı.
Arkadaşlar şimdi kameraya doğru söylüyoruz puanlarımızı.
Dondurmayı.
Arkadaşlar ben bunun sakızla hiçbir alakasını bulamadığım için buna 6 veriyorum.
Tamam.
Tadı yine de güzel ama sakızla alakası yok. Bubblegum diye geçiyor yani sakızlı.
Ben 10 veriyorum.
Ve bubblegum'lı.
10, 10.
Aa, Orçun 10 verdi vanilyalı dondurmaya.
Orçun 10 nerede? Bilge sen kaç veriyorsun?
Arkadaşlar.
Bilge, şimdi ben ayrıca benimkine bak, ben 8 verdim. Görüyor musunuz arkadaşlar?
8 verdin, tamam.
8, 8, 8, 8 verdim.
8.
Aha, güzeldi ya.
Tamam.
Şimdi. Ece, tamam, sırada ne diyeceğiz? Bilge'nin puanını sorma, o konuşamıyor ya. Söyleyemiyor. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi.
Arkadaşlar şimdi sıradaki şey çikolata. Çikolatamıza geçiriyoruz.
Çikolata.
Bir tane turuncu, bir tane de kahverengi var. Hadi tadalım.
İsteyen hangisini istediyse onun tadına baksın, tamam mı?
Aleyna yer değişebilir miyiz bir de?
Evet.
Tamam.
Tamam, olur Ece, tabii ki de.
Şimdi şöyle. Hop.
Şimdi.
Kaç cevap, kaç puan veriyorsunuz?
Mükemmel.
Ece, bu bitterli çikolataymış.
8.
Bana biraz acı geldi. O yüzden 5 veriyorum.
Arkadaşlar benimki de sütlü çikolata.
Kahverengi olana.
Ben sütlü çikolatayı çok beğendim. Çok yoğundu. Yani ağzımda o kadar dağılıyor ki şeker komasına girdim resmen. 9 veriyorum ben bu çikolataya. Orçun sen?
Oo. Orçun sen?
Ben 8.
8. Güzel.
8. Aleyna sen 5 mi vermiştin?
Ece, ben 5 verdim ya.
Öyle bir şey vermiştin. Evet.
Bana çünkü şeyle bitter çikolatalı geldi. Acı acı. Hiç sevmedim.
Evet.
Ay, tamam. Ece, şimdi içecek deneyelim mi?
Şimdi sıradaki şeyimiz içecekten. Evet, içecekten devam ediyorum.
Tamam.
Milkshake. Arkadaşlar sadece milkshake.
Sen hangisini alacaksın?
Ya yeşil milkshake ya da pembe milkshake. Ben yeşil alacağım.
Ben pembeyi alacağım. Çünkü ben bilirsiniz pembeyi çok severim. Bakın pembeyi deniyorum. Bakın arkadaşlar.
Şöyle içiyorum.
Bakın. Bakın. Bakın.
Evet arkadaşlar gördünüz Aleyna'nınkini. Benimki kivili elmalı bir karışım galiba.
Oh. Oh.
Oo, çok güzel. Orçun oha ya.
<laughs> Hop hop Orçun.
Ben beğendim 9 arkadaşlar, 9 direkt.
Kaç veriyorsunuz?
9 9.
Ben 10 veriyorum. Hayatımda içtiğim en güzel pembe milkshake.
Ben de buna 10 veriyorum.
Çok güzel.
Bakın böyle üstünde kiviler var. Aroması da elmalı, böyle çok güzel kivileri de sonradan yiyeceğim.
Bayıldım, bayıldım.
Yiyecek misin gerçekten ya?
Evet, yiyeceğim.
Şimdi Ece, sırada ne var?
Sıradaki şeyimiz arkadaşlar birazcık da yemeklerden gidelim ve hamburger deneyelim.
Hamburger.
Bu Orçun'un
Tamam, hepimiz
Hamburger.
hamburgeri.
Orçun'un hamburgerini mi deniyoruz?
Yalnız benim hamburgerim devasa güzellikte.
Arkadaşlar tarifini isterseniz verebiliriz yani.
Oy, çok güzel olmuş Orçun.
<coughs> Teşekkür ederim.
İyi ki bu burgerciyi açmışsın.
10 üzerinden 10 veriyorum arkadaşlar.
10 veriyorum.
Brookhaven'ın tarihi geçmiş en güzel şey yani bu.
Evet, Orçun boşuna
Sıradaki şeyimiz
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
şişmanlamamış.
arkadaşlar tamam. Sıradaki şeyimiz market dondurması deneyeceğiz. Yani bu.
Ya onu denemeyelim. Bence şey deneyelim.
Niye ama bu da belki güzeldi. Bak iki toplu.
Ama dondurma denemiştik ama neyse. Şimdi Ece meyve deneyelim.
Neyse tamam, denemeyelim o zaman.
Meyve bu sefer. Meyve hiç denemedik.
Tamam. Ben elma deneyeceğim, yeşil elma. Nyum, nyum, nyum.
Tamam.
Yeşil elma mı?
Ben de kırmızı elmayı deniyorum. Orçun sen de muz dene.
Nyam, nyam. Nyam, nyam.
Tamam hadi. Muz?
Arkadaşlar organik.
Muz?
Nyam, nyam.
Muz. Ana sofrada muz yok.
Muzu koymamışız arkadaşlar.
Muz almamışız.
Heh, tamam artık var.
Orçun kaydı.
Buldun mu? Heh.
Nyam.
Tamam. Oo, bence Brookhaven elması çok güzel ya.
Güzel. Evet.
Aynı şey Ece, Pamuk Prenses'teki cadının Pamuk Prenses'e verdiği elma gibi kıpkırmızı benimki.
Evet, evet öyle arkadaşlar, gerçekten nyam nyam nyam
Baksana. Çok güzel.
Nom.
nyam. Benim puanım 10.
Bayıldım.
Yani elma çok güzel olmuş.
Ben bayıldım bu elmaya. 10 veriyorum.
Sıra geldi pastaya.
Brookhaven elması çok güzel. Orçun? Orçun?
Ama Orçun sen kaç verdin maymun
Nom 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 nom.
Yemek yemekten veremiyor.
Orçun?
7 7 7 7 net
Ağzı dolu.
7 verdi.
7 net.
Sıra geldi pastaya.
Oh.
Herkes bir dilim yiyecek, tamam mı Aleyna?
Tamam. Bir dilim. Bir dilim pasta.
Tamam, bir dilim. Bu arada bu pastanın en aşağı katı yapay. O yüzden iki katını yiyebileceğiz.
Tamam. İki katından bir tane dilim yerim ben.
Ay bir konuşamadım. Orçun yeter, maymun musun nesin ya?
<laughs> Hala muz yiyor.
Ne maymunu ya?
Ha tamam.
Orçun pastaya geçtik biz.
Şöyle pasta, bak pasta.
Nom, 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 nom,
Hemen şöyle.
Arkadaşlar ben pasta yemeyeceğim ben.
nom.
Milkshake içeceğim.
Tamam iç.
Orçun. <laughs>
Ama puanlaman lazım.
Evet, milkshake içmiştik.
Hadi.
Şimdi pasta. Vallahi bence pasta
Tamam hadi pasta yiyeyim.
Ya.
çok güzel. Pastaya diyecek hiçbir şey yok. Çok güzeldi.
Pasta direkt 10 ya.
Arkadaşlar ya pasta, ben vanilya çok seven birisi değilim. Krem şanti gibi şeyleri çok seven birisi değilim. O yüzden pastayı da otomatik olarak birazcık beğenmedim ama yani böyle şeyleri sevmememe rağmen yiyebildim, güzeldi. Yiyebildiğim için ben pastaya alt veriyorum.
Ben de 8 veriyorum.
Ben de 7.
Oo, Orçun.
Oo, donat varmış şurada bir tane.
7.
Donat deneyelim.
Tamam. Ece sen donat dene, ben muffin deneyim. Efe de cookie denesin. Orçun
Cookie mi?
Tamam hadi.
cookie dene. Tamam mı?
Tamam denerim.
1, 2, 3.
Ha. Oh, nom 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 nom.
Oo, çok güzel.
Oo makarena.
<laughs> Makarna.
Oo, çok güzel Ece.
Ben buna arkadaşlar 7 veriyorum.
Değil mi?
Güzel ama üstüne parıltı yok. Mavi şey kesinlikle gıda boyası diye düşünüyorum.
Oo, Ece, benimkisi vallahi muffin.
Efendim.
Senin annen mi yapmış nedir? Çok güzel olmuş vallahi. 10 veriyorum muffin'e.
Evet, benim annem muffin yapar zaten. Sırada acı Doritos ve normal Doritos var.
Çok güzel.
Ben normal deneyeceğim. Acı zaten şöyle çok yemiştim, artık istemiyorum. Şöyle alıyorum. Nyam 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 nyam.
Beğendiniz mi siz?
Valla Ece, biraz ben acılısını denedim. Bana biraz acı geldi ya.
Evet. Boş boşuna mavi değil.
Yalnız var ya.
Baksana.
Cips.
Hı.
9 veriyorum
Ha.
Çok güzel ha.
arkadaşlar. Güzel cips.
Güzel mi?
Güzel. Evet.
Ben de 8 veriyorum, ağzım yandı. Bir su yok mu? Su verin bana.
<laughs> Gel çikolatalı şey ye.
Su.
Çikolatalı süt.
Getir.
Ay, ben de içeyim.
Ah.
<chuckles> Şaka yaptım.
Yandım vallahi ya.
Oo, çikolatalı süt 10 puan. Çok güzel. Üstündeki kiraz da çok lezzetli. Tamam. Arkadaşlar bitirdik galiba. Ben artık yemeyeceğim.
Son olarak bir şey aklıma geldi. Yeni yıl şekeri. Ne dersiniz?
Yeni yıl mı?
Yeni yıl şekeri deneyelim.
Yeni yıl şekeri geldi ya.
Ver bana sen onu, bana ver bana.
Son olarak onu deneyelim.
Tamam hadi.
Al, veriyorum. Al. Verdim.
Hop.
Sana da vereyim mi Orçun? Sana da vereyim mi?
Ver ver ver.
Tamam. En son da ya çantada.
Hadi 3 deyince.
Heh. Dur Orçun'a da
1.
Ha, tamam.
vereyim, yazık ya. Al Orçun.
Tamam.
Ah, dur Ece'ye verdim ben.
Hadi 1.
Heh.
Teşekkürler.
Tamam.
1.
Dene.
2. 3.
3.
Noel Baba. 10 puan 5 yıldız.
Oo, son zamanlarda yediğim en güzel şey. Noel köyünden mi geliyor? Nedir bu? Çok güzel.
Bir de bir şey diyeceğim.
Heh.
Bu bitmiyor. Baksanıza. Sınırsız şeker. Bakın. Kırıyorum. Ay.
Yalıyorum, yalıyorum, bitmiyor.
Bakın kırdım. Geri oluyor.
Git.
Ay.
Vay be.
Kırdım. Geri oluyor.
Sihirli mi ne?
Sihirli bile.
Oh.
Hem de çok güzel.
Oh. Çok güzel, bayıldım. Oo, nom nom nom. 10 puan verdim.
Ay. Arkadaşlar çok güzeldi.
Ben de.
Sizler de buradan ne yemek isterdiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben daha fazla yemeyeceğim galiba. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Like benden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Şişko
Bye bye.
Hoşçakalın.
Orçun.
Bye bye.